Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İlkokul Türkçe ders kitabını yapacağız. Üçüncü sınıf. Buradan bir öykü seçeceğim ve onu size okuyacağım. Şimdi açıyorum. Ev ödevini seçtim. Şöyle şurada var ev ödevi diye. Böyle iki sayfalık bir metin. Şimdi okuyorum. Evet, başlıyorum. Ev ödevi. Dedi ki öğretmenimiz, ilk günkü dersin sonunda size vereceğim ödev bir merhaba demektir. Anne babanıza, aile büyüklerinize ve tüm oyuncaklarınıza. Öbür sayfaya geç. Çünkü onlar bir çocuğu çocuk yapar, sever, korur, büyütür, en az bizler kadar. Bakın burada bir şey varmış. Şiiri önce öğretmeniniz okusun, sonra siz okuyunuz. Okurken vurgu, nun, nun, tonlama ve telaffuza dikkat ediniz. Anlamını bilmediğiniz sözcük ya da sözcük gruplarını anlamlarını yazacağınız bir defter edininiz. Böylece kendinize bir sözlük oluşturunuz. Evet arkadaşlar, bir tane daha. Evet arkadaşlar, burada bir sayfalık Anadolu üstüne okuyacağım şimdi de. Hadi başlıyorum. Gezsen Anadolu'yu, sen ne güzel bulursun. Gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun. Gezsen Anadolu'yu, billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var. Gezsen Anadolu'yu. Orada bahar başkadır, yaz, yar, yazlar kışlar başkadır. Ah bu diyar başkadır, gezsen Anadolu'yu. Erdoğan Akyay, Okyay. Bir tane daha yapacağım hemen. Evet arkadaşlar, burada Atatürk'ün sesini seçtim. Başlıyorum. Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün sesini duyar gibi olurum. Bir memleket yaratan sesini okulda, fabrikada, tarlada, kışlada, Mehmetçiğin dudağında çırpınan bayrakta onun sesini bir bulut gibi dolaşır üstümüzde gölgesi. Öbür sayfa. Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda vatanın hür göklerinde dalga dalga köy köy şehir şehir atamın sesi yükselir. Evet, Şükrü Enis Rüge'den yapılmış. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Üçüncü sınıf hikayelerimize devam edeceğim. bir, iki, üç diye devam edecek. Siz de çok sevin. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Bay bay.